Herkese merhabalar. Bugün İngilizce ders videosu yok. Onun yerine sizlere güzel bir şiir okuyacağım. Bu şiir bir çeviri şiir. Rudyard Kipling'in Adam Olmak, hatta Eğer diye de isimlendiriliyor aynı zamanda. Güzel bir şiiri. Bu şiiri ilk defa lisedeyken, yani bundan bir yirmi sene öncesi dinlemiştim, okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Ve bu şekilde yazmıştım. Şöyle göstereyim sizlere. Biraz yıprandı, çok eski olduğu için. Bu şekilde bir şiirimiz. Bugün size bunu seslendirmek istiyorum. Adam olmak. Çevrende herkes şaşırsa, bunu da senden bilse, sen aklı başında kalabilirsen eğer. Herkes kuşku duyarken hem kuşkuya yer bırakır, hem kendine güvenebilirsen eğer. Bekleyebilirsen usanmadan, yalanla karşılık vermezsen yalana, kendini evliya sanmadan, kin tutmayabilirsen kin tutana. Döküp ortaya varını yoğunu, bir yazı turada yitirsen bile, yitirdiklerini dolamaksızın diline, baştan tutabilirsen yolunu. Yüreğine, sinirine dayan diyecek, direncinden başka bir şeyin kalmasa da, herkesin bırakıp gittiği noktada sen dayanabilirsen tek. Düşlere kapılmadan düş kurabilir, yolunu saptırmadan düşünebilirsen eğer. Ne kazandım diye sevinir, ne yıkıldım diye yerinir. İkisine de vermeyebilirsen değer. Söylediğin gerçeği eğip büken düzenbaz. Ömür verdiğin işler bozulsa da yılmaz. Koyulabilirsen işe yeniden. Herkesle düşüp kalkar, erdemli kalabilirsen. Unutmayabilirsen halkı krallarla gezerken. Dost da düşman da incitmezse seni, ne küçümser ne de büyütürsen çevreni. Her saatin her dakikasına, emeğini katarsan hakçasına. Her şeyiyle dünya önüne serilir, üstelik oğlum adam oldun demektir.